Son kabuk. Küçük hastane odasındaki sessizliği yalnızca ısrarlı havlama sesleri bozuyordu. Yaşlı altın tüylü köpek Rex, sahibi John'un, yani onun en yakın arkadaşı, tüm dünyasının yatağının yanında yatıyordu. John artık huzur içinde uyuyordu. Yorgun kalbi durmuştu. Ama Rex sonun ne olduğunu anlamamıştı. Havladı. Yüreğiyle havlıyordu. Sanki şöyle demek istercesine havladı. Gitme. Ben hala buradayım. Sana hala ihtiyacım var. Hemşireler onu nazikçe itmeye çalıştılar. Direndi. Kendisini defalarca okşayan eli bırakmak istemiyordu. Her zaman eve gelenin bu sefer geri dönmeyeceğini kabullenmek istemiyordum. Zaman geçti. Havlama sesi giderek zayıfladı. Ta ki alçak, acı dolu bir inlemeye dönüşene kadar. Rex başını arkadaşının soğuk eline yasladı ve orada kaldı. Sadık, sonuna kadar. Çünkü ona göre aşk sözcüklerden ibaret değildi. Varlığın eseriydi. Beklemek, terk etmemek. Rex bize dünyanın unuttuğu bir şeyi öğretti. Gerçek dost elveda demez. Gerçek dost kalır. Son nefese kadar. Ve ötesi.